Merhaba arkadaşlar. Tutarsız, yani diğer adıyla dengesiz anne baba tutumuyla birlikteyiz. Bu anne baba tutumunda görülen en belirgin özellik anne ve babanın davranışlarının birbiriyle sürekli çelişiyor olması. Bu tutumda annenin onayladığı bir davranışı babanın onaylamadığını veya birinin evet dediği bir eylem için bir diğerinin hayır yanıtını verdiğini görebiliriz. Hatta bu tutarsızlık ve bu çelişkiler bireyin kendi davranışları içerisinde de görülebilmektedir. Örneğin bugün çocuğuna karşı çok ilgili, sevecen ve güler yüzlü olan bir babanın maalesef bir diğer gün çok sert ve çok katı bir davranış sergilediğini görebilmekteyiz. Örneğin bir çocuk babasına gittiğinde babacığım ben bugün arkadaşlarımla sinemaya gitmek istiyorum dediğinde babanın onayladığı bir eylemin farklı bir zaman diliminde tekrar dile geldiğinde ise babanın bu kez onaylamadığını görebilirsiniz. Peki bu çocuk babanın bir gün onayladığı ama bir diğer gün onaylamadığı bu eylem için üçüncü kez harekete geçtiğinde nasıl bir cevap alacağını kestirme ihtimali söz konusu olamaz arkadaşlar. Örneğin baba birinde evet demişti, bir diğerinde hayır demişti. Üçüncü kez sinemaya gitmek istediğini babasına söylemek isteyen bir çocuk babasından nasıl bir tepki göreceğini önceden ne yapamaz? Kestiremez. Dolayısıyla bu davranışı eyleme dökmekle dökmemek arasında, yani bu isteğini babasına söylemekle söylememek arasında kararsız kalacaktır. Bu yüzden çocukluğundan beri bu kararsızlığı aşılanan bu çocuklar maalesef ilerleyen dönemlerde de yaşadıkları en büyük sıkıntının sürekli kararsızlığa düşmek ve ikilemde kalmak olduğunu görecekler. Ve bu yüzden anne ve babaların davranışları çocuk yetiştirirken mutlaka tutarlı olmak zorundadır. Örneğin annesi tarafından yaptığı olumsuz bir davranış neticesinde cezalandırılan ve odasına kapatılan bir çocuğu eğer çok zaman geçmeden babası hemen gidip neyse sen üzülme kızım, sen üzülme oğlum, ben hallederim, hadi çık gel odandan diye annenin verdiği cezanın arkasında durmak yerine çocuğun yanında olur da anneyi devre dışı bırakırsa bu çocuk bir daha annesini çok fazla dinlemeyecek ve babasının her zaman ona destek çıkacağını düşündüğü için kural tanımamazlığa devam edecektir. Bu yüzden anne ve babaların yapması gereken en önemli davranışlardan birisi, hatalı bir eylem sergileseler bile anne ve babanın birbirlerinin arkasında durması ve çocuğa aralarındaki bu çelişkiyi ve tutarsızlığı hissettirmemesi gerekir. Çünkü çocuklar bunu mutlaka hem anneye hem de babaya karşı kullanacaklardır. Dolayısıyla anne ve babanın davranışlarında tutarlı olması, çocuğun da yaptığı eylemlerin ardından nasıl bir davranışla karşı karşıya kalacağının da çok net olmasını ve bunu bilerek hareket etmelerini sağlayacaktır. O yüzden çocukların da tutarsız eylemler sergilemediği ve yapması gerekenleri çok iyi bildiğini ortaya koyacaktır. Böyle bir durumda anne ve babanın tutarsız olması maalesef çocuklarda en çok da kararsızlığa yol açacaktır. Ve bu tutum ikinci çocuklarda veya ortanca çocuklarda çok daha sık görülen bir anne baba tutumudur. Çünkü daha önceki derslerimizde anlattığımız gibi ilk çocuklarına daha çok koruyucu tutumla yaklaşan aileler burada yaptığı hatayı görünce ikinci çocuğu veya bir sonraki çocuğu biraz daha serbest yetiştirmek isteyecektir. Ancak yine de annelik içgüdüsüyle veya babalık içgüdüsüyle korumaya çalışması ve bazen de serbest bırakmak istemesi anne ve babanın bu tutarsızlığını ortaya çıkaracak ve çocuğa yine mutlaka olumsuz yönde bir etkisi olacaktır. Peki eğer bir çocukta kararsızlık çok fazlaysa ve karar vermesi gereken durumlarda sürekli ikilemde kalan bir çocuksa anne baba tutumunun büyük ihtimalle tutarsız, yani bir diğer adıyla dengesiz anne baba tutumu olduğu bilinecektir. Bu yüzden anne ve babalar çocuklarına sevgiyle yaklaşırken de, kızması gereken noktada da, hoşgörüyle yaklaşması gereken veya kuralları uygulaması gereken noktada da mutlaka tutarlı davranışlar sergilemek zorundadır. Peki Erikson'un kişilik gelişimi kuramını göz önüne aldığımızda bir anne ve babanın çocuğun ihtiyaçlarını yerinde ve zamanında karşılamasının en mühim olduğu dönem temel güvene karşı güvensizlik evresiydi. Yani sıfırla bir buçuk yaş bebeklik dönemiydi. Ve hatırlarsanız şu ifadeyi kullanmıştık. Güven duygusunun kazanılması için ve ileride güvene dayalı sağlıklı ilişkilerin inşası için temel güvene karşı güvensizlik evresi oldukça kritikti. Ve bu dönemde güven duygusunun kazanılması için en önemli kriter bebeğin ihtiyaçlarının anne ve baba tarafından yerinde ve zamanında ve mutlaka tutarlı bir şekilde karşılanmasıydı. Bu yüzden anne ve babaların tutarsız olmasının en çok da sıkıntı yaratacağı dönem maalesef temel güvene karşı güvensizlik evresi olacaktır. Bizler Erikson'un kişilik gelişimi kuramını işlerken temel güven evresinde bağlanma türlerine değineceğiz arkadaşlar. Ve orada tutarsız anne baba tutumunun aslında güvensiz çelişkili, yani bir diğer adıyla ikircikli bağlanmaya da yol açtığını göreceğiz. Peki bu yüzden unutmamamız gereken en mühim nokta tutarsız anne babanın çocuklarında görebileceğimiz en net özelliğin yeni bir ortama girdiklerinde maalesef ne yapacağını bilemeyen, kararsız kalan ve kendini ortamdan bir süre çeken ve en başta uyum sorunları yaşayan bireyler olduğudur. Bu çocuklar yeni bir ortama girdiklerinde öncelikle uyum sorunu yaşayacak ve kendisini geri çekecektir. Bunun sebebi O döneme kadar maruz kaldığı tutarsız anne baba tutumunun yan etkileridir. Çünkü herhangi bir davranışı sergilediğinde ortamdan nasıl bir tepki alacağını bilemeyen çocuk maalesef riske girmemek adına kendisini geri çekecek ve maalesef ilk başlarda uyum sorunu ortaya koyacaktır. Ancak zamanla insanları tanıdıkça ve onların huylarını öğrendikçe onlara karşı nasıl davranış sergilemesi gerektiğini de görecek ve en başta yaşadığı bu uyum sorununu zamanla aşacaktır. Ve biz bu tarz insanları genelde ilk tanıştığımız dönemlerde çok soğuk ve iletişime kapalı insanlar olarak görebiliriz. Ancak bireyin zamanla ortamı tanıdıkça ortama uyum sağlaması ve adapte olması bu uyum sorunlarının da yine zamanla aşılacağının göstergesidir. Bu yüzden kararsız yapının en büyük sebeplerinden birisi tutarsız anne ve baba tutumları olacaktır. Bir dahaki dersimizde arkadaşlar baskıcı ve otoriter anne baba tutumuyla birlikte olacağız.